Bir ailenin işlevsiz hale gelmesinin çeşitli nedenleri olabilir. Uyuşturucu veya alkol kullanımı gibi açık bir sorun olabilir. Ancak tanımlanması daha zor olan bir neden de var. Çocuklukta gizli kalan bir neden sistematik narsizmdir. Bu sistem narsist ailenin çekirdeğini oluşturur. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Sağlıklı bir ailede ebeveynler duygusal açıdan olgundur ve dengeli bir yaşam sürdürebilecek kadar kendilerine güvenirler. Çevrelerinde onlara destek sunan bir sosyal ağ bulunur. Çocukları dünyaya getirme kararını doğal olarak aldılar. Sonuç olarak çocuklarına fiziksel ve duygusal bakım sağlayabilir ve büyümelerini destekleyebilirler. Çocuklara kendi kimliklerini şekillendirme fırsatı verilir ve çocuklar bağımsız insanlara dönüşürler. Böyle bir durumda ebeveynler, çocuklarının bu bağda kendilerini güvende hissetmeleri için empatik davranırlar. Ayrıca ebeveynler sağlıklı bir utanç duygusuna sahiptir ve kişisel ihtiyaçlarını bir kenara bırakırlar. Bu, çocukların güçlü bir özgüven geliştirmelerine olanak tanır. Sağlıklı ebeveynler evde düzeni sağlamak için açık ve dürüst iletişim kullanırlar. Otoriter yönetime pek dayanmazlar. Narsist ailenin ise bambaşka bir dinamiği vardır. Burada ebeveynler gerçek benlikleriyle bağlarını çoktan kaybetmişlerdir. Her şey narsist bir sahte benlik tarafından kontrol edilir. Narsist bir ebeveyn için aile iki şeyi temsil eder. 1. Statü sembolü. 2. Kendi çıkarları için kullanabilecekleri bir yapı. Sağlıklı çocukların büyüyebileceği besleyici ve sevgi dolu bir yapı olması gereken şey, bunun yerine narsistik arz kaynağı haline gelmiştir. Böyle bir ailede narsistin ihtiyaçları herkesinkine baskın olur. Eş ve çocuklar öncelikle narsist ebeveynin ihtiyaçlarını karşılamak için vardırlar. Narsistin kontrole ve narsistik arzu olan doyumsuz susuzluğu, sevgi dolu bir aile kisvesi altında gizlidir. Narsist tamamen kendi iktidar konumuna kapılmıştır ve katı kurallar uygulayarak bu sağlamlaştırılmıştır. Bitmedi. Narsist ailenin işleyebilmesi için kurallara uyulması gerekir. Kural 1. Narsistin bakımı her şeyden önce gelir. Kural 2. Narsistin bakımı her şeyden önce gelir. Kural 3.
Narsistin bakımı her şeyden önce gelir. Kural 4. Çocukların veya eşin ihtiyaçları asla narsist kişiyi sınırlamamalı veya ailenin imajını ve itibarını tehdit etmemelidir. Ve kural 5. Narsist ebeveynler çocuklarını en iyi şekilde nasıl yetiştireceklerini ve bağımsız yetişkinler olarak yetiştireceklerini hedeflemek yerine öncelikle her bireyin kendi büyüklenmeci öz imajını güçlendirmek için oynaması gereken rolü düşünürler. Bu, bir diktatörlüğün oluşmasına ve ihtiyaçların yer değiştirmesini ve bastırılmasına yol açar. Ailede sadece narsiste hizmet eden bir denge bozulur. Dengeyi tehdit eden veya narsistin kendini tehdit altında hissetmesine neden olan her şey istisnasız ortadan kaldırılmalıdır. Bitmedi. Narsist ailenin imajı var. Narsist aile her üyeye belirli bir rol verir. Bu iki faktör tarafından belirlenir. Birincisi, narsistin kendisi hakkında nasıl bir görkemli imaj yansıtmak istediğine bağlıdır. İkinci olarak bu, etkilenen aile üyesinin narsiste ne sunabileceğine bağlıdır. Narsist bir ailenin ideal imajı, daha doğrusu doktrini genellikle iki başlık altında gizlidir. 1. Mutlu bir ailenin resmi. Tırnak içerisinde mutlu aile, narsistin kamuoyundaki itibarını sağlamlaştırmasına yardımcı olan bir imajdır. Çocukların her zaman mükemmel davranmasını gerektirir. Narsist kendi duygularından kopuk olduğu için çocuklarının duygusal ihtiyaçlarını bile karşılamaya çalışmaz. Ancak yarattıkları ideal imajı her zaman korumaları beklenir. Kızgınlık ve memnuniyetsizliğe tolerans gösterilmez. Bir çocuk rolünü asla bırakmamak zorunda kalır. 2. Başarı görseli. Narsist için başarı, kendini ifade etmenin önemli bir bileşenidir. Çocukların yaptıkları her işte başarılı olmaları beklenir. Açıkçası narsist bir ailede, narsist ebeveyn aktif olarak çocuğa gelişmesi gereken yönü gösterir. Çocuğu hırsla ileriye götürür ve hangi standartlarda ölçüleceğini ona açıkça belirtir. Çocuğun tüm beklentileri karşılaması veya aşması beklenir. Görevi yerine getirme oranının %100'ün altında olması başarısızlık olarak kabul edilir. Gizli narsist olan bir ailede çocuktan beklentiler de yüksektir. Ancak ebeveynler çocuğu uygun yönde cesaretlendirmek veya desteklemek için hiçbir girişimde bulunmazlar. Belirlenen standartlar genellikle örtülüdür ve ifade edilmez. Bu, çocuğun ebeveynlerini memnun etmesini özellikle zorlaştırır ve kafa karıştırıcı hale getirir. Narsist, bir çocuğa yalnızca kendi sahte imajına takıntılı olan bir ebeveynin beklentilerini karşılama görevi verilir. Her iki senaryoda da çocukken alınan kabul ve destek tamamen ailenin narsist ideolojisine hizmet etme yeteneğine bağlıdır. Bunlar şu şekilde ölçülür.
1. Hangi rol oynanabilir? Eğer ailenin ideolojisine hizmet eden bir rol oynanabilirse, ailede kabul ve onay alınır. Örneğin narsist bir aile özellikle ilk doğanlara ve erkek çocuklarına değer verebilir. Bu durumda her iki kriter de karşılanıyorsa otomatik olarak puan toplanır. Narsist aileler başarıya giden yol olarak eğitime özellikle önem verirler. Bu durumda iyi notlar kabul ve onay getirir. Basitçe iyi çocuk olmak ve narsiste sorun çıkarmamak da puan kazandırır. Çocuk sessizse ve gürültü çıkarmıyorsa ona iyi çocuk denir. En küçük çocuk sadece en küçük olduğu için puan alabilir. Çocuğa ilgiyi belirleyen bir diğer faktör ise davranışlarıdır. Aile resmini ne kadar iyi pazarlıyor? Çocuk ailesini kamuoyunda coşkuyla temsil ederse bunun için puan alır. Başkalarının önünde mutlu göründüğünde ailenin itibarını güçlendirir. Aynı zamanda narsistin gerçek niyetini ve ailenin gerçek sefaletini gizlemeye yardımcı olur. Ve bu sayede ne yapmış olur? Aynen, puan toplamış olur. Ailenin narsistik ideolojisini güçlendirmeyen ve desteklemeyi reddeden herhangi bir üye cezalandırılır. Göz ardı edilir, sözlü ya da fiziksel saldırıya uğrar ve alay edilir. Çocuğa bazı yönlerden değer verildiği, bazı yönlerden ise reddedildiği ve saldırıya uğradığı bu tür tedavi doğal olarak büyük miktarda kaygı ve gerginlik yaratır. Bir çocuğun tek isteği ebeveynlerinin sevgisi ve kabulüdür. Ancak narsist bir ailede bunu nasıl elde edeceğine dair net bir fikri yoktur. Çocukken annesinin, babasının narsist gündeminin farkında değildir. Çocuk için bir oyundaki bir karakter olduğunu anlamanın hiçbir yolu yok. Bir çocuk için her şey kalp meselesidir. Narsist için ise her şey onun narsist imajıyla ilgilidir. Narsist bir ailedeki rolleri inceleyelim. Narsistik dram, her üyenin kendi rolünü oynadığı bir sahne gösterisi gibi düzenlenmiştir. Narsist bir ailedeki tipik roller şunlardır. 1. Kolaylaştırıcı. Kural olarak bu, eş veya kızlardan biridir. Kolaylaştırıcılar narsistin temel ihtiyaçlarını karşılar. Mutlu görünümünü korumak için bunlar çok önemlidir. Kolaylaştırıcılar, narsistin davranışı için aileye ve topluma mazeretler ve özürler sağlar. Narsistin onayını ve kabulünü kazanmayı umarlar. Ancak bunu yalnızca onun kurallarına göre oynarlarsa alırlar. Kolaylaştırıcılar narsiste aktif olarak yardım etmediğinde, onun yanında kalmaları ve ay gibi onun etrafında dönmeleri beklenir. Bu, narsistin büyüklenme ve kontrol duygusunu sürdürmesine yardımcı olur. 2. Altın çocuk. Narsist neredeyse her zaman kendi imajını şekillendirmek için belirli bir çocuğu seçer. Genellikle bu en büyük çocuktur. Narsistin kimi seçeceği, çocuğun yeteneğine, çekiciliğine, kabiliyetine ve zekasının yanı sıra narsistin gündemine de bağlıdır. Örneğin bir narsist en çok fiziksel görünüme değer veriyorsa, ancak ilk çocuğu garip ve çekici değilse, ikinci çocuğundan altın çocuk olarak söz edecektir.
Bu çocuk özel bir şey olduğuna inanarak büyür. Gerçekte ise narsistin mümkün olduğu kadar yakın bir kopyası olduğu için öne çıkarılmaktadır. Sonuç olarak çoğu zaman kendisinin kardeşlerinden daha iyi olduğu inancını geliştirir. Düzenli olarak narsistin davranışını benimser ve örneğin kardeşlerine patronluk taslamaya başlar. 3. Vekil ebeveyn. Narsist genellikle çocuklarının ihtiyaçlarına cevap veremeyecek kadar bencildir. İzin veren eş ise narsistin ihtiyaçlarını karşılamakla meşguldür. Bu nedenle narsistin birden fazla çocuğu varsa çoğu zaman bunlardan birini vekil ebeveyn olarak belirler. Yetişkinliğe terfi ettirilen bu çocuğun küçük kardeşlerinin ihtiyaçlarını karşılaması beklenir. Kardeşlerinin refahından ve davranışlarından sorumlu tutulur. Bu rolü yerine getirebilmek için vekil ebeveyn duygularını bastırması ve aşırı disiplin ve katılık gerektiren bir role dönüşmesi gerekir. Bu, çocuğun gelişimine çok büyük zararlar verir. 4. Günah keçisi. Narsist, hayal kırıklığını ve bastırılmış öfkesini boşaltacak birine ihtiyaç duyar. Genellikle ikinci çocuk veya konuşma olasılığı en yüksek olan çocuk, sorunlu çocuk olarak damgalanır. Her fırsatta sindirilir ve korkutulur. Ailedeki diğer çocuklar da narsistin örneğini takip edebilir ve bilmeden öfkelerini ve utançlarını günah keçisine boşaltabilirler. 5. Kayıp çocuk. Altın çocuk, vekil ebeveyn veya günah keçisi rolü verilmeyen, geriye kalan çocuklar genellikle ihmal edilir. İşleri öncelikle ayaklarını sabit tutmaktır. Pasifliğe yönelik bu baskı onların kendi kimliklerini geliştirmelerini zorlaştırır. Kim olduklarını bilmediklerini hissederek büyürler. Kimse onların dünyaya nasıl uyum sağladıklarını anlamalarına yardımcı olmaz. Bu genellikle yıkıcı bir utanç ve aşağılık duygusuna yol açar. Ve 6. Maskot. Çoğu zaman bu en küçük çocuğun rolüdür. Ailenin şakacısı haline gelir. Komik bir rahatlama sağlar ve sistemin işlevsizliğini maskeler. Bu tırnak içerisinde komiklik teşvik edilebilir veya hoş görülebilir. Her durumda çocuk yalnızca saray soytarı rolü ile dikkat çektiğini öğrenir. Gerçekte ne hissederse hissetsin. Aptallık onun kabul edilen tek ifade biçimi haline gelir. Narsistik ailede çocuklarına yönelik bahsedilen roller değişebilir ve farklılık gösterebilir. Örneğin en büyük çocuk taşınırsa veya isyankar olursa ikinci çocuk altıncı çocuğa terfi ettirilebilir. Bir çocuk birden fazla rolü de oynayabilir. Altın çocuk ihtiyaç duyulduğunda vekil ebeveyn olabilir ve kayıp çocuk herhangi bir ilgi çekmek için maskotun içine itilebilir.
Tek çocuklu ailelerde birden fazla role özellikle duyarlıdır. Kardeşi olmadığı için narsistin gerektirdiği diğer rolleri de üstlenmesi gerekir. Çoğu durumda altın çocuk statüsüne yükseltilir. Ancak narsistin ihtiyaç duyduğu durumlarda günah keçisi olarak da kullanılması gerekir. Ayrıca ebeveynleri eğlendirmek için maskot oynaması da beklenir. Bu durum çocuk için bunaltıcı, çılgına çeviren bir durumdur. Peki tüm bunların etkisi nedir? Narsist aile, rolleri dağıtarak dahil olan herkes için acımasız bir hayatta kalma rekabetine dönüşür. Her çocuk biraz ilgi görmek için savaşır. Narsist ebeveynin takdiri, tüm üyelerin uğruna mücadele etmesi gereken sınırlı bir kaynaktır. Bu, yaşam için tehlikeli bir iz oluşturur. Narsizmin çocukları aşkın bir rekabet olduğu inancını geliştirirler. Kabul edilmenin, başkalarının kendileri için tanımladığı rolü oynamaya bağlı olduğunu öğrenirler. Sevginin aslında bir teşvik, güçlenme ve paylaşma kaynağı olduğu gerçeği narsist bir çocukta tamamen kaybolmuştur. Akıllıca mutlu bir aile kisvesine bürünmüş bir diktatörlükte yaşar. Narsist bir aileye ait olmanın verdiği zarar çok büyüktür. 1. Anksiyete ve depresyon. Çocuğun bazen doğru davrandığında ebeveyninden aldığı takviye bir şans oyunu gibidir. Çocuk narsistin niyetini bilinçli olarak kavrayamadığı için kendini reddedilmiş ve keyfi olarak ödüllendirilmiş hisseder. Bu onun sürekli korku hissetmesine neden olur. Bir çocuğun kendini güvende ve bütün hissetmesi için tanınmaya ihtiyacı vardır. Bu nedenle ebeveynlerinin sevgisini ve şefkatini güvence altına almak için nafile bir girişimde bulunarak ebeveynin oyununu oynamaya devam eder. Şans oyununda bir sonraki kazancın peşinde koşan bir kumar bağımlısı gibi davranır. Her başarısızlıkta çocuk utanç ve depresyona düşer. Bu yüzden bir dahaki sefere kazanmak için daha da çok çabalar. Yani yıkıcı bir döngüdür. 2. Duygusal baskı. Narsist ailenin kırılgan dengesinin bozulmaması için narsist dışındaki tüm üyelerin duygusal ihtiyaçlarını bastırmaları gerekir. Bu deneyim son derece acı vericidir ve çocukların gelişimini sınırlar. Sevme ve güvenme yeteneklerini kaybederler. 3. Özgüvensizlik. Narsisti uzun vadede memnun etmenin imkansız olduğunu her aile üyesi yaşar. Bu durum aşağılık komplekslerinin gelişmesine yol açar. Kayıp çocuk kendini ihmal edilmiş ve değersiz hisseder. Günah keçisi öfke ve utançla dolu kalır. Altın çocuk bile ancak her şeyi doğru yaparsa övüleceğini hisseder. Böylece narsist ailenin her üyesi farklı şekillerde de olsa bir bedel öder. 4. İlişkilerle ilgili yanılgılar. Her üye, ilişkilerin belirli bir rolü oynamakla ilgili olduğu inancıyla büyür. Ne kadar sevgi alınacağı bir yarışmayla belirlenir. Bu, başkalarına hükmetmeyi ve onları geride bırakmayı içerir. Sevgi, eylemler yoluyla kazanılması gereken sınırlı bir kaynaktır.
Ve 5. Güven eksikliği. Samimiyet, narsist bir çocuk için bir savaş alanıdır. Kalbini defalarca açan ama nedeni bilmeden reddedilen çocuk sonunda anne ve babasına güvenmeyi bırakır. Bu güvensizlik günlük hayatına da yansır. Aşka giden yol çok sinir bozucu olarak algılanır. Yetişkin çocuk bu nedenle yakınlık ve yakınlığa giden yolda sıklıkla engeller yaratır. Bu, yetişkinlikteki ilişkilerde çok büyük zorluklara yol açar. Narsist bir aileyi karakterize eden dinamikler çocukta derin yaralara sebep olur. Yaşlandıkça ve işlevsiz ailesinden ayrıldıkça bilinçsizce aileye benzer yapılara çekildiğini hisseder. Sonuç olarak sürekli eğitilmiş rolüne geri döner. Narsist ebeveynlerin yerini başka bakıcılar alır. Yalnızca koşullar ve takım arkadaşları değişir. Etkilenen çocuk böylece bilinçsizce narsist ailenin ilkelerini sürdürür. Travma ömür boyu sürebilir. Bu döngü ancak etkilenen çocuk narsizmin özünü anladığında kırılır. Narsist bir ailenin çocuğu, kişisel gücünü geliştirmeye başlayabilmesi için paradigmalarını değiştirmelidir. Aksi durumda kendisine tayin edilen rolü ömür boyu oynamak zorunda kalır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.